Hadi aslanım, hadi aslanım. Mert. Mert.
Baba.
Merak etme oğlum. Buradayım bak, yanındayım.
Anne artık insaf et ama ya. Ben onun annesiyim, böyle olacağını bilsem yapar mıydım? Tahmin edemedim böyle olacağını.
Sen mi annesin? Sen annesin öyle mi? Sen. Allah'ım düşündükçe aklımı kaybedeceğim ya. Hangi anne kendi evladına bunu yapar ha?
O kadın yaptırıyor bana bunları. Ben ne yapıyorsam, ne hata yapıyorsam o kadın yüzünden oluyor ama yine ben suçlu oluyorum. Yiğit'in gözünde hep ben suçlu oluyorum.
Yat, kalk, karnındakine dua et. Yoksa Yiğit'e falan bırakmaz. Bunun hesabını senden öyle bir sorardım ki. Eğer torunuma bir şey olsaydı, eğer Mert'e bir şey olsaydı İclal eğer olsaydı.
Anne, bak sana söylüyorum o kadın yüzünden.
Yeter, sus. Allah oğlunu bize bağışladı, sen hala o kadın diyorsun. Ya Yiğit'i zıvanadan çıkaracaksın. Adamın iyice gözüne batacaksın. Üstelik ilaçları yanlışlıkla yuttuğunu zannediyor o. Bir de gerçeği bilse İclal, ha? Bir de gerçeği bilse.
Sus anne, ne olur sus.
Sen susacaksın. Kendi ellerimle evladımı tehlikeye attığımı babası bilse ne der acaba diye sen susacaksın. Ya ben kime söylüyorum ki bunları ya? Ha? Utanmadan, sıkılmadan, bırak Yiğit'i, Allah'tan korkmadan hata üstüne hata yapıyorsun İclal. Hiçbir şey anlamıyorsun değil mi sen? Ha? Bak sonunda Mert bile kurtaramayacak seni. Bunu o kalın kafana sokamıyorsun değil mi İclal?
Hadi geldik bak. Annen de burada. Anneannen de burada.
Bak oğlun geliyor. Tamam mı? Topla kendini, anne ol. Bir kereliğine olsun anne ol ya.
Evet. Biz geldik. Dikkat.
Yavrum.
Gel oğlum gel. Gel bakalım. Mert. Hoppa. Hoppa. Teşekkür ederiz, sağ olun.
Sağ olun.
Anne.
Bir tanem.
Özür dilerim.
Anne, anne ağlama. Ben süpermişim. Doktor dedi.
Sen tabii ki süpersin oğlum. Süpersin sen, Süpermen gibisin. Akşam da evde olacağız, hiç merak etme.
Hadi bak evimize gideceğiz, tamam mı? Hangi oyuncağı istiyorsan sen söyle, onu alacaklar, oldu mu oğlum?
Oyuncak alır ama annem babam yeterli bana. Eskisi gibi. Evimizde.
Ne diyeyim ben kızım size? İkinize de yazıklar olsun. Koskoca iki gün geçti, ikinizden de ses yok.
Ne desen haklısın hala. Ben anlatacağım sana sonra. Sen şimdi beni bırak da elması...
Ben o elması ne yapayım ha o elması? Ben burada merakımdan ölüyorum. Anam babam ne yapıyor demiyor değil mi?
Halacığım.
Elmas diye bir kızım yok benim. Yok öyle bir kızım.
Duydun mu babası ne diyor?
Halacığım siz neredesiniz şimdi? Bak ben elması bulayım en iyisi hastaneye getireyim.
Oo kızım sizin dünyadan haberiniz yok. Biz çıktık hastaneden. Allah razı olsun Tayyar Efendi'nin akrabalarının yanına sığındık. İki göz oda, çoluk çocuk, bir de biz. Yani rezil olduğuma mı yanayım, sığıntı olduğuma mı yanayım bilemedim.
Söyle, söyle ona karşıma çıkmasın. Çıkmasın karşıma, bacaklarını kıracağım onun.
Nur. Duyuyorsun değil mi? Ne yap et bul şu kızı ne olur bak beni delirtmeyin buralarda. Bana bak, karnımdakiyle kraliçeler gibi döneceğim diyordu çiftliğe. Ne oldu? Foyası ortaya çıktı. Kim bilir nerelere kayboldu bu.
Bilmiyorum hala. Bu sefer o kadar inanmıştım ki ona. Niye böyle yapıyor? Nerede bilmiyorum.
Ah, Allah onun gibi evladı.
Halacığım. Tamam. Bak en iyisi şöyle yapalım. Ben oteli de ajansta tekrar arayacağım. Eninde sonunda otelde bulacağım. Çıkış yapmamış sonuçta. Biz seninle o zaman konuşalım. Bulacağım onu, tamam mı?
Yine ne yaptın Elmas ya? Ne yaptın sen? Allah Allah. Efendim?
Hele şükür yani Nur Hanım.
Ya Elmas? Elmas sen misin?
Yok canım, Angelina Jolie ben.
Ya manyak neredesin sen?
Asıl sen neredesin be? Teyzelerin yüz karası. Hastanedeyim kızım ben.
Hastane mi?
Ya. Benim başıma neler geldi senin haberin yok.
Bebek?
Yok iyi çok şükür. Allah'a şükür çok iyi. Ben şimdi neredeyim biliyor musun? Çiftliğin oradaki bir hastane var ya hani bu İclal'in kaldığı. Ha oraya naklettiler beni.
Tamam, tamam geliyorum ben hemen, tamam mı?
Tamam bekliyorum. Hadi çabuk gel. Görüşürüz.
Beni kovarsanız konuş.